FelsefikBilim'den herkese merhaba. Bu ilk tanıtım videomuz olacak. Bilime attığımız ilk adım. Bu videoda kanalda gelecekte neler yapacağımı, neler anlatacağımı, ne, ne tür içerikler olacağından bahsedeceğim. İlk önce bilim ve felsefeyi ele alacağız. Ondan sonra eğer yorumlarda istediğiniz bir konu olursa bunları açıklamaya çalışacağız beraber. Ama yine başta da dediğim gibi ilk önce bilim ve felsefe. Canlı yayınlar olacak. Mesela geçen yaptığımız SpaceX yaptıkları ya da e, dünyaca yaptığımız SpaceX testlerinde mesela canlı yayında olabilirdi ama şimdi biz ondan sonra kurulduğumuz için ve bu kanal henüz, yani şu an bu ilk videomuz. O yüzden önümüzdeki dönemlere bakacağız. Ee, zaten ilerleyen dönemlerde atacağım videolardan videoların içerikleri nasıl olduğunu, ne tür videolar olduğu gayet net anlaşılacaktır. Ee, biraz daha detay vermek gerekirse mesela e, bu kanalda ilk önce yani ilk amacımız ülkede ve diyelim çevremizde bilimi yaymak ve sorgulamak. Asıl amacımız bu. Buna dayalı olarak mesela fizik bölümleri ya da fizik bölümleri inceleme ya da herhangi bir konu inceleme. Daha çok diyelim şu an dünyaca ilerliyoruz kuantum fiziğine doğru. Onlar hakkındaki kavramlar, açıklamalar, o tür videolar olacak. Bu dediğim gibi ilk tanıtım videosu. E, tabii ki de daha yeni ilk adımımız olduğu için birkaç değişiklik olabilir ilerleyen dönemlerde. Haftada bir video atmayı düşünüyorum. Haftada bir video biraz da yoğunluktan dolayı yani ideal görünüyor. Tabii bu süreçte en büyük destekçimiz e, siz abonelerimizsiniz. Tabii e, böyle Z'li kalıplar kullandığıma bakmayın. Çünkü ben şu an tek kişiyim. E, yani konuya dönecek olursak bu, bu kanalı açtığımın, e, açmak amacımın ne tür bir amaç olduğunu açıkladım ve gelecekte ne tür şeyler yapacağımızı kısmen açıkladım. Bir sonraki videomuzda, hatta bir sonraki ilk bilim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.